İnsanın hikayesi toprakla başlayan bir yolculuktur. Yeryüzündeki serüvenimiz göklerde alınan bir kararla başlamıştır. Kur'an-ı Kerim'de Allah meleklere şöyle buyurdu: Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Melekler bu söz karşısında şaşkınlıklarını dile getirdiler. Orada fesat çıkaracak, kan dökecek birini mi yaratacaksın? Oysa biz seni tesbih ediyor ve yüceltiyoruz. Onların bu sorusu insanın gelecekte işleyeceği hataları, kan dökmeyi ve zulmü işaret ediyordu. Ama Allah'ın cevabı çok daha derindi. Ben sizin bilmediklerinizi bilirim. İşte bu cevap, yaratılışın ardındaki sırları ve hikmeti gizleyen anahtardı. Allah farklı topraklardan aldığı unsurları yoğurdu. Kimi siyah, kimi beyaz, kimi kırmızı, kimi kahverengi toprak. İşte bu sebeple insan nesilleri farklı ten renkleri, farklı mizaçlar ve farklı özelliklerle birbirinden ayrıldı. Yoğrulan balçık zamanla şekil aldı ve Allah'ın dilediği biçimde insan suretine dönüştü. Ardından ona ruhundan üfledi ve ilk insan Hz. Adem hayat buldu. İşte böylece insanlık sahnesi açıldı. Hz. Adem meleklerin gözleri önünde Allah'ın kudretiyle ayağa kalktığında onlara verilen emir açıktı. Adem'e secde edin. Melekler hiç tereddüt etmeden secdeye kapandılar. Çünkü onlar Allah'ın emrine mutlak itaat ederlerdi. Ancak içlerinden biri, yani İblis, bu emri reddetti. Ateşten yaratıldığını, toprağın kendisinden daha değersiz olduğunu iddia ederek kibirlendi. Böylece insanla şeytan arasındaki ezeli düşmanlık başladı. Bu düşmanlık insanlığın sonuna kadar devam edecek bir mücadeleydi. Allah Adem'i cennetine yerleştirdi ve yalnız kalmaması için Havva'yı ondan yarattı. İkisi için cennet sınırsız nimetlerle doluydu. Açlık, susuzluk, yorgunluk gibi hiçbir sıkıntı yoktu. Ancak Rableri onlara tek bir sınır koydu. Şu ağaca yaklaşmayın, yoksa zalimlerden olursunuz. Bu emir aslında insanın ilk imtihanıydı. Çünkü insanın zaafları sınırlarla ortaya çıkar. Şeytan bu fırsatı kullanarak Adem ve Havva'ya fısıldadı. Onlara o ağacın ebedi bir hayat ve tükenmez bir saltanat kazandıracağını söyledi. İnsan merakı ve arzusu şeytanın vesvesesiyle birleşince o meyveden yediler. Bu andan itibaren cennetin huzuru bozuldu. Üzerlerindeki örtüler açıldı, mahcubiyet ve pişmanlık onları sardı. Allah onları dünyaya gönderdi. Artık insan için imtihan sahnesi açılmıştı. Yeryüzü hem nimetleriyle hem de zorluklarıyla insanın sınanacağı bir yer olacaktı. Fakat bu sürgün değildi sadece. Aynı zamanda büyük bir görevdi. İnsan yeryüzünde Allah'ın halifesi olacak, iyiliği ayakta tutacak, kötülükle mücadele edecek ve şeytanın vesveselerine karşı direnerek imanını ispatlayacaktı. Hz. Adem yaptığı hatanın ardından derin bir pişmanlık hissetti. Samimi bir şekilde Allah'a yönelerek tövbe etti. Kur'an'da bu dua şöyle aktarılır. Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen elbette ziyana uğrayanlardan oluruz. Allah onların duasını kabul etti ve onları bağışladı. Böylece insanlığın tarihinde ilk kez günah, pişmanlık ve ilahi rahmet bir araya gelmiş oldu. Bu olay bize şunu öğretir. Her düşüşün ardından samimi bir tövbe ile yeniden kalkmak mümkündür. Allah'ın rahmeti her zaman kullarının üzerindedir.
Hz. Adem yaptığı hatanın ardından derin bir pişmanlık hissetti. Samimi bir şekilde Allah'a yönelerek tövbe etti. Kur'an'da bu dua şöyle aktarılır. Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen elbette ziyana uğrayanlar. Hz. Adem'in kıssası bize bugün çok büyük dersler verir. İnsanın zaafları vardır. Merak, hırs, kıskançlık ve kibir onu hata yapmaya sürükleyebilir. Ama Allah'ın rahmeti sonsuzdur. Tövbe kapısı her zaman açıktır. Habil ve Kabil kıssası ise bize gösterir ki ibadet samimiyetle yapılmalı, kıskançlık insanı felakete sürükler ve kardeşlik bağlarını koparır. Hz. Adem'in kıssası bize bugün çok büyük dersler verir. İnsanın zaafları vardır. Merak, hırs, kıskançlık ve kibir onu hata yapmaya sürükleyebilir.